Birinci menba enfüsidir. Yani herkes hayatına ve nefsine dikkat etse bir ruh-u bâkiyi anlar. Ne demek? Mesela 60 yaşındaki, 70 yaşındaki insana soruyorsun kaç yaşındasın? Adam diyor ki 18 yaşındayım halen diyor. Doğru söylüyorsun ama yanlış anlıyorsun. Ruh yaşlanmaz. Ama sen bedeninin yaşlandığını görmen lazım. O beka hissi o ruhtan geliyor. Çünkü o yaşlanmayan bir zatın aynası. Ölmeyen, ölümsüz olan bir Allah'ın aynası o. Nasıl aynada güneş gözükür ama ayna güneş değildir. Ayna güneşi gösterir. Aynaya güneş dersen küfre girersin. Ama o gün içindeki güneşin mahiyetini benim, ayna güneş benim derse o zaman da küfre girer. Yani insan şunu anlasa, nefsine baksa, hayatına baksa, kaç yaşında olduğuna baksa, aynaya baksa, özellikle yaşlanmışsa, ya benim içimde yaşlanmayan bir şey var. Benim mahiyetim yaşlanmıyor. Hatta Kur'an dersleriyle terbiye olmadıysa yaşlandıkça enaniyeti gençleşir insanın. Evet, her bir ruh kaç sene yaşamış ise o kadar beden değiştirdiği halde, yani 6 ayda bir kere %90 beden değişiyor, 6 yılda bir kere de %100 değişiyor. Ama en az 6 ayda bir beden komple değişiyor. Aldığın nefesten, yediğin ekmekten, içtiğin sudan hücreler daima değişiyor. Fakat içindeki ruh değişmiyor. Çünkü bedenin kayyumu ruh. Evet, ruh giderse beden çöker. Ruhun kayyumu beden değil. Yani bedeni ayakta tutan ruhtur. Evet, her bir ruh kaç sene yaşamış ise o kadar beden değiştirdiği halde bilbedahe aynen baki kalmıştır. Öyleyse madem ceset gelip geçicidir. Yani diyelim ki 40 yaşındasın, 80 defa en az beden değiştirdin ama sana bir şey olmadı. Bebekken bu yılda 4 kere oluyor. Hani askere diyelim ki 80 defa öldün, dirildin ama ruhunu hiç tesir etmedi. Ruhunu hiç etkilemedi. Madem ceset gelip geçicidir, mevt ile yani ölüm ile bütün bütün çıplak olmak dahi ruhun bekasına tesir etmez. Yani tedrici 6 ayda bir ölen beden ölüm anında bir anda ölüyor. Ruh orayı bir anda terk ediyor. Gözden en son diyor Efendimiz Aleyhisselam diyor ölüm anında ruh diyor gözden çıkar. Evet, bütün bütün çıplak olmak dahi ruhun bekasına tesir etmez, mahiyetini de bozmaz. Yani bedenin yaşlanması nasıl mahiyetini bozmuyorsa bedenin ölmesi de ruhun mahiyetini bozmaz. Ruh ölümü tadar. Ölen bedendir. Çünkü işi bitmiştir. Artık bu dünyadan gitme vakti gelmiştir. Buradan ölmeden çıkamazsın. O zaman eskimiş yuvanı terk edersin. Yeni bedeni misalini giyer. Tekrar yaratılacağın güne kadar bedenin misaliyle beraber hayatına devam edersin.
Evet, o yüzden ölüm yokluk değildir, hiçlik değildir, adem değildir, inkiraz değildir, sönmek değildir. Yok olmak hiç değildir.